Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne var acaba? Silah var. Paketi yok. Bu normalde bunun bir tane şeyi vardı. Bunun bir tane şeyi vardı. Şöyle göstereyim size. Bunun bir tane üstü vardı. Onu çıkarttım. Siz böyle çok iyi çekiyorum. Bu kırılıyordu. Ben de çıkartayım dedim. Ha, öyle işte. Silahım A M yirmi tabanca. Ses çıkartan bir tabanca. Pilli. Ama A M yedi ay A M sekiz. Şurada bir şey yazıyor. Anlayamadım. Siz anlayabiliyorsanız anlayın. Herkes boncuklu tabanca çekiyor da demir miymiş de bilmem neymiş de ağırmış da. İnanmıyorum lan. Sahte. Bu demir. Gerçek demir. Şuraları demir bak. Öyle demir falan demeyin yani. Demir. Şuraları demir. Şuraları gerçekten demir. Allah Allah. Şuraları da demir. Şuraları da, şuraları da demir. Ama şurası plastik. Plastikten yapmışlar şurayı. Şurası plastik işte. Bak siz duyuyorsunuz gerçek olduğunu. Böyle işte. Böyle bir ses çıkıyor. Almanya biliyorsanız silerim belki bu videoyu. Önemli değil. Almanya. Kestik burayı, kestik. Kestik burayı. Sakın başka bir şey yapmayın. Söz mü? Söz değil mi? Burayı keseceğim ama. Bu videoyu on bin like gelirse gerçek silahı mermisini dolduracağım. Mermisinin nerede olduğunu biliyorum. Zaten göstermiştim ben size. Tam arabadayım. Dedemler geliyor ya.
Görüşürüz demeyecek miyim yani? Videoyu kapatayım mı kapatmayayım mı? Oradan kapatma diyorlar da ama yine de sileceğim videomu. Beğenemedim yani oğlum. Beğenemedim. Sileceğim de sileceğim. Bye. Bye.